Düğüne bir gün kala Abdullah'tan herkesi şok eden acı bir haber geldi. Ben bu acıyla oğlumu nasıl büyütürüm dedi. Abdullah'ın yerine TikTok açıp gözyaşı döken genç kadın kendiyle birlikte takipçilerini de ağlattı. Ne geldiyse dik başlılığı yüzünden başına geldi denilen Abdullah apar topar hastaneye kaldırıldı. Oğlunu göremeden acı haberi gelen genç adamın yokluğu Kübra'yı delirtti. Sizler kocamın başını yediniz diye cinnet geçiren Kübra çocuğunu kaybetme eşiğine geldi. Sezonun bitmesiyle bile halen akıllardan silinmeyen Abdullah ve Kübra çifti uzun süre gündemi meşgul etmiş, babasına yaptıkları birçok kişinin aklından çıkmamıştı. Bu yüzden ekran başındakilerinin babasına hak verilen bu olayda kızının yaptıkları birçok kişiyi çileden çıkarırken babasına bile neler yaptığı aşikar ortadaydı. İstenmeyen damat olan Abdullah sevilmesin diye resmen elinden geleni yapıyordu. Birçok kötü huyu olan genç adamın aslında Kübra'ya da bir gelecek vermesi mümkün değildi. Bir baba olarak bunları göz önünde bulunduran Hikmet Bey kızını da bu adamdan uzak tutmuş, evlenmelerini istemiyordu. Ama ne yaparlarsa yapsınlar Kübra'nın gözü Abdullah'tan başkasını görmüyordu. Açlık, susuzluk hiçbir şey onu bu yoldan dahi döndermiyordu. Kocasından da başka kimseyi göremeyen Kübra ona zarar gelirse dünyayı başınıza yıkarım diyordu. Ve maalesef Abdullah'ın zaafı olan yasaklı maddeyi daha fazla kullandığı gerekçesiyle yoğun bakıma kaldırılması herkesi şok etti. Hikmet Bey de sinirlenerek yüklü miktarda yasaklı madde aldığı öğrenilen Abdullah'ın olduğu yere yıkıldığı ve apar topar hastaneye kaldırıldığı öğrenildi. Yoğun bakımda tedavi altına alınan genç adam o süreçte canımla cebelleşirken Kübra ise kocasının TikTok yayınını açarak bunu kocama reva görenlerin yanına kalmasın dedi. Göreceksiniz elimden geleni yapacağım ve bir daha onu kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim dedi. Yapılan tedavi sonrası kendine gelen Abdullah'ın tedavisi evde devam ederken Kübra bundan sonra Abdullah'ı değil babam hiç kimse dahi üzemez dedi. Eğer ona bir şey olursa ne kendimi ne de sizi affederim dedi. Bizler her iki taraf için de hayırlısını dilerken sizler bu yaşananlar hakkında neler düşünüyorsunuz?